Yorulduk. Kendisi de rahatsız zaten. Bir iki eser seslendireceğiz. Siz
Düştüm, hiç beni yad etmiyor. Bir vefasız yâre düştüm, hiç beni yad etmiyor. Badeler, güller, çemenler, gönlümü şad etmiyor. O perdeler çok daha hazmedilmiş olur. Hem de eser birkaç kez okunduktan sonra o güfte giydirme başlangıçtaki o bir deşifre halinden çıkıp artık eseri yorumlama şekline geçmek gerekiyor. Bunun için de Selahattin Pınar demiş ya rahmetli, eseri üzerine giydirmek değil mi? Tenine giydirmek. Onu, o güfteyi hissetmek, o güftenin ne söylediğini, neyi ifade ettiğini bu sefer o müzikle, o güfteyi tam pekiştirerek yorumcunun aktarması gerekiyor.
Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz. İnşallah baharın.
Çok sağ olun.